Akşener, Meral Akşener bu sözlere değer. Herkesin hür sesi Meral Akşener.
Bugün burada olmak, sizlerle beraber olmak, hem demokrasinin şehri, belediye başkanımızın söylediği gibi hoşgörü, barış gibi güzel kavramları içinde barındıran şehir ama en önemlisi saygının şehri ve bugün 3 Ocak 2022 ve tam bundan 100 yıl evvel kendi kendini kurtaran şehir Mersin. Sizlerle beraber olmak, aranızda bulunmak ve böyle bir kalabalıkla kadınlı, erkekli, gençli, yaş almış insanların bulunduğu böyle bir kalabalığın karşısında olmak ve Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Genel Başkanımızla birlikte burada bulunmak, milletvekili arkadaşlarımızla, il başkanlarımızla, belediye başkanlarımızla sizle beraber olmak inanılmaz bir heyecan, büyük bir onur ve bugün buradasınız. Yalnız bir şey söyleyeyim. Yalnız bir şey söyleyeyim. Bu kalabalığı daha evvel toplayamayanlar vardı burada. Ne olacak şimdi? Eyvah eyvah! Yandık bundan sonrasında. Sağ olasınız, var olasınız. Hakkınızı bize helal edin. Bu saatte bambaşka işler yapabilirdiniz ama buradasınız. Hakkınızı helal edin. Allah bizi sizlere karşı mahcup etmesin. Evet, güzel bir konuyla ilgili buradayız. Metro açılışı var. Şimdi ben bu arada elbette Sayın Seçer'e, Büyükşehir Belediye Başkanı kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Bizleri davet ettik, sizlerle buluşturdu. Ama teşkilatlar olmasa bu canlılık olmaz, bu kalabalık olmaz. İki il başkanına da çok teşekkür ediyorum. Hem Cumhuriyet Halk Partisi il başkanımıza hem İYİ Parti il başkanına çok teşekkür ediyorum. Çünkü iyi çalışmışlar belli oluyor. Bugün zamlarla hem memur zamları hem de yılbaşının hemen sonrasında malum zamlarla karşı karşıyasınız. Tam ben 24 aydır il il, ilçe ilçe esnaf geziyorum. 81 ilin 79'unu tamamladım.
Türkiye ağlıyor. Türkiye esnafıyla, işsiz genciyle, Türkiye çiftçisiyle, besicisiyle, atanamayan öğretmeniyle, 3600 ek gösterge sözü verilip yerine getirilememiş memuruyla ve kendi çocuğu işsizken 5 maaş alan danışmanları duyarak kahrolan bir Türkiye ile karşı karşıyayız. Yok yok. Bakın biz yuhlamıyoruz. Biz sadece Allah'ın izniyle iktidara geleceğiz. 13. Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'nın adayı olacak. Biz bu yanlışlıkları yapmayacağız ve bu kul hakkını yemeyeceğiz. Yiyenlerin de kursağında kalmasını sağlayacağız. Şimdi öyle bir Türkiye'deyiz ki ben 2017'de Mersin'e geldim, referandum için çalıştım. O zaman partimiz yoktu. Anlattık. Herkes gibi anlattık. Mersinli dinledi, gereğini yaptı. Ama sonuç itibariyle uçacağız, kaçacağız, aşacağız denilen malum tek partisi, tek adam sistemi, partili cumhurbaşkanlığı sistemi kabul edildi. Ve 2017'den 2018'e, 2018'den 2022'ye kadar gelirleriniz azaldı. Çocuklarınızın işsizliği çoğaldı. Liyakatsizlik dibine vurdu. Kayırmacılık dibine vurdu. Çiftçi mazot parasından bizar. Bu sene çiftçi buğdayı için, kuru tarım için gübre atamadı. Efendim, ekmeğinizi çaldılar, hayatımızı da çaldılar. Ayrıca genç çocukların hayatını çaldılar, hayatını. Şimdi öyle bir sistemle bir aradayız ki, öyle bir sistemle yönetiliyoruz ki bakanlar emir eri. Müsteşarlık kavramı gitti, bu ülkenin hafızası gitti, bu devletin hafızası gitti. Beka diyorlar, beka diyorlar. Bu ülkenin hafızasını götürdünüz, hafızasını. Bundan büyük beka sorunu mu olur? En büyük beka sorunu sizsiniz, siz.
Ve bugün eğer gencecik çocuklar gece oturup gündüz uyuyor, babasından harçlık almamak için onun gözüne görünmüyorsa bu tek adam sisteminin, partili cumhurbaşkanlığı sisteminin sonucudur. 5 maaş alan danışmanlar utanmadan altıncısını istiyorsa bu tek adam sisteminin sonucudur. Ve kayırma, liyakatsizlik, yandaş kayırma ortadaysa o senin çocuğun mülakatta 82 ile 86 ile elenirken 50 puan alan mülakatta geçip atanıyorsa bu ülkede çok büyük bir sorun var demektir. Bu sorunun da menşei, bu sorunun sorumlusu bu tek adam sistemini çok isteyen Sayın Erdoğan ve bu ucube sistemdir. Dolayısıyla milletin sesi olmak üzere gezdiğimiz bu 24 ay sonunda gördüğüm bir şey var. Belediyeler eliyle <clears throat> şehirlerde, ilçelerde zenginler ve fakirler oluşmuş. AK Partili belediyelerin ortaya koyduğu küçücük ilçelerdeki zengin takım, bir de fukaralar var. Zenginler AK Partili, fukaralar her partili olmuş. İşte bu harami düzeni birlikte yıkacağız biz. Bu harami düzeni birlikte yıkacağız. Nasıl yıkacağız? Sizin, yani milletimizin, yani sizin seçmen veli nimettir düsturunu el ele ortaya koyarak yıkacağız. Eğer rektörlerin, eğer kaymakamların, eğer ilçe veya il veya da büyükşehir belediye başkanlıklarının, eğer valiliklerin özel kalemlerinden girip ağanın oğlu, ayısı olan, dayısı olan kızı oradan geçiyor. Sonra da en yüksek ballı maaşlarla devlet memuru oluyor. Senin oğlun, senin kızın 92 ile 86 ile mülakatta eleniyorsa bu ülkede çok önemli bir problem var demektir. Haksızlık problemi var demektir. İsraf problemi var demektir. Yolsuzluk problemi var demektir. Ve bunun sorumlusu da bu ucube sistemdir. Şimdi ben buradan Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Burada bir miting yaptın.
Gördük hep birlikte. Sonra Sayın Kılıçdaroğlu'nun mitingine izin vermediniz, başka bir yerde oldu. Onu da gördük. Bugün burada bu açılış için Mersinli'nin teveccühü var. Diyor ki Mersinli Sayın Erdoğan, erken seçimi değil yani derhal seçimi getir ve sandığa teslim ol diyor. Mersinli burada, Sayın Erdoğan, Mersinli burada ve bir mesaj veriyor. Sadece bu meydanda değil, bakın yanda da var, şuralarda da var, orada da insanlar sesleniyor. Milletle ters düşe düşe, milletle bilek güreşi yapa yapa ayakta kalan bir siyaset olmamıştır. Tencerenin devirmediği bir iktidar da olmamıştır. Kadınlar tencere kaynatmakta problemi var. Dolayısıyla kendileri çok tok olduğu için iki domates al diyorlar. El hak o adam iki domates yemeli, bu kadar. Dolayısıyla size iki domates ye diyenler, sizin, evet simit de var değil mi? Yarım simit. Yarım simit ye diyenler, kendileri ne yiyor? Kendileri ne yiyor siz söyleyin. Kendileri ne yiyor? Ya işte buna son vermek için bu harami düzeni helal oylarınızla sandıkta demokrasiyle hattaya göndermek için derhal seçim, hemen seçim diyor. Her birinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Meral Akşener bu yolda bir nefer, devletin temsili Meral Akşener. Meral Akşener bu sözlere değer, herkesin hür sesi Meral Akşener.
İYİ Parti Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'e çok teşekkür ediyoruz. İYİ Parti Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener, Mersin Sivil Toplum Kuruluşları'nın çok saygıdeğer temsilcileri, yazılı, görsel ve internet medyasının değerli temsilcileri, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanım, çok sevgili Mersinliler. Şimdi Türkiye'nin tam vakti. Gün doğuyor, umut yeşeriyor. Aydınlık gelecek, dürüst siyaset, onurlu bir Türkiye için, barış için, sevgi için, umut için, özgürlük için, gençlerimiz için dostlarıyla yola çıkan, ülke birliğimizin ve bütünlüğümüzün teminatı, adalet mücadelesinin lideri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok saygıdeğer Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Kalbinde yoktur kötülük, asla yaratmaz ikilik. Kalbinde yoktur kötülük, asla yaratmaz ikilik. Yurdumuzda arar birlik, gel Kemal Kılıçdaroğlu.
Önce şunu ifade edeyim. Teşekkür ederim. Benim umudum sizlersiniz. Bu meydanda miting yapmamıza daha önce izin vermemişlerdi. Demek ki meydan dolabiliyor. Demek ki halk değişim istiyor. Demek ki halk seçim istiyor. Demek ki halk dönüşüm istiyor. Demek ki halk adalet istiyor, adalet. Adalet istiyor. Hak istiyor, hukuk istiyor, adalet istiyor. Sayın Akşener bugün yaşadığımız tabloyu gayet güzel açıkladı. 5 maaş alanlardan tutun, sınavlarda haksızlıklara değindim. Evlerde tencerenin kaynamadığını, büyük sorunların olduğunu ifade etti. Sizden sadece bir isteğim var. Sakın ola ki umutsuzluğa kapılmayın. Bugün 100. yılı Mersin'in kurtuluşunun 100. yılı. Bugün çok önemli bir şey yapıyoruz. Bugün metronun temelini atacağız. Dolayısıyla bir belediye başkanının kendi kentine yapabileceği en büyük yatırımın temelini atıyoruz. O nedenle güzel şeyleri yapıyoruz. Belediye başkanı arkadaşlarıma şunu söyledim. Sakın ola ki hiçbir ayrım yapmayın. Eğer bir pozitif ayrımcılık yapacaksanız yoksul mahallelerden, fakir mahallelerden başlayacaksınız. Kentte yaşayanların her birisi huzur içinde yaşayacak. Ve bulunduğunuz belediyede hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Bunun sözünü vereceksiniz dedim. Ve belediye başkanlarımız böyle çalışıyorlar. Evet, 100 yıl önce bayrağımız göndere çekildi. 100 yıl önce bu ülke, yani Türkiye, önemli başarılara Milli Kurtuluş Savaşı'yla imza attı. Siz de burada büyük bir imza attınız. Bayrağımızı göndere çektiniz. Millet İttifakı olarak inşallah Sayın Genel Başkanım, inşallah biz yeni bir başarıya da imza atacağız. Süleyman Şah Türbesi'ni tekrar topraklarımıza götüreceğiz ve bayrağımızı göndere dikeceğiz. Hepiniz bunun tanığı olacaksınız.
Emeklinin derdini biliyorum. İşsiz gençlerin derdini biliyorum. Ev kadınlarının derdini biliyorum. Herkesin derdini biliyorum. O nedenle cümleme başlarken sakın umutsuzluğa kapılmayın dedim. Bu ülke zengin bir ülke. Bu ülke güçlü bir ülke. Bu ülkede taşı sıksa suyunu çıkaracak gençlerimiz var. Gençlerimiz yaşıyor. Ama onlar da umutsuz. Onlar da acaba yurt dışına gidersem daha iyi koşullarda çalışabilir miyim diye düşünüyorlar. Size sözüm söz. Millet İttifakı olarak Samandağ'dan başlayıp Mersin'e kadar bütün bu havzayı Akdeniz'in en görkemli havzası haline getireceğiz. Göreceksiniz. Ve yine göreceksiniz. 5 yıl içinde, 5 yıl içinde İstanbul'un nüfusu 2,5 milyon azalacak. 5 yıl içinde bu bölge Adana'dan, Mersin'den, Hatay'dan başlayarak bu bölge Akdeniz'in en görkemli bölgesi haline gelecek. Yine göreceksiniz. 5 yıl içinde bu bölgede katma değeri yüksek ürünler üretilmeye başlanacak. Göreceksiniz bu bölge hem Afrika'nın, hem Avrupa'nın, hem Uzak Doğu'nun, hem Kafkasların en güçlü merkezi haline gelecek. Göreceksiniz bu bölgede bacalar tütecek. Göreceksiniz bu bölgede yaşayanların herkesin huzuru yerinde olacak. Ve herkes huzur içinde yaşayacak. İşi olacak, aşı olacak, huzur içinde yaşayacak. Diyeceksiniz ki yeterli kaynağımız var mı? Bunlar yapılabilir mi? Söyledikleriniz güzel de yeterli kaynağınız var mı? Evet, bütçemiz var. Evet, bütçemiz var. Yeterli kaynağımız da var. Kaynağın nereye harcanacağını belirleyen siyasi otoritedir. Siyasi otorite diyor ki ben yandaşlara kaynak ayıracağım. Biz de diyeceğiz ki biz yandaşlara değil vatandaşlara hizmet edeceğiz. Kaynağı vatandaşa ayıracağız diyeceğiz. Fabrikalara ayıracağız diyeceğiz. Bir şey daha söyleyeyim. Bir soygun düzenine de son vereceğiz. Allah'ın izniyle bir soygun düzenine de son vereceğiz. Hani var ya, gitmediğiniz yollardan dolarla para. Hani var ya, köprülerden geçiyorsunuz avrolarla paralar. Hani var ya, 50 yıllık, 70 yıllık, 30 yıllık garantiler. Bütün bunların tamamına Allah'ın izniyle Millet İttifakı sürecinde son vereceğiz. Tamamını kamulaştıracağız.
Son vereceğiz, göreceksiniz. Hani para nerede? Para var efendim, para var. Parayı halk için kullanacaksınız. Bir avuç kişi için değil. Bunların tamamını, tamamını lütfen bilin. Hafızanızın bir yerinde tutun ve göreceksiniz ki bunların tamamı olabiliyor. Ve olacak. Ve yapacağız. Her evde tencere kaynayacak. Göreceksiniz bunların tamamını. Ve gençler, sizlere de bir sözüm var. İlk kez sandığa gidecek olan gençlere bir sözüm var. Umutsuzluğa kapılmayacaksınız bir. Birinci arzum o. Asla umutsuzluğa kapılmayacaksınız. İki, Cumhuriyet tarihine çok değerli bir miras bırakacaksınız. Önünüze sandık gelecek. Büyük bir heyecanla sandığa gideceksiniz. Ve ilk kez oy kullanacaksınız. Ve ilk kez otoriter bir yönetimi demokratik yollarla değiştireceksiniz. Ve dünya siyaset tarihine çok ama çok önemli bir mirası sizler bırakacaksınız. O nedenle bütün gençlere sesleniyorum. Sandığa gideceksiniz, demokrasinin tarihini yazacaksınız. Dünya siyaset tarihine olağanüstü bir mirası evet sizler bırakacaksınız. O nedenle gençler, biliyorum siyaseti biraz mesafelisiniz ama sandığa gitmeyi sakın unutmayın. Sandık gelecek mi? O soru da soruluyor. Gelecek efendim, gelecek. Bugün olmazsa yarın gelecek. Yarın olmazsa öbür gün gelecek. Hiç endişelenmeyin, hakkı, hukuku ve adaleti beraber getireceğiz. Birlikte getireceğiz. Beraber bu ülkede huzur içinde yaşayacağız. Hiç kimsenin kimliğiyle, hiç kimsenin inancıyla, hiç kimsenin yaşam tarzıyla ilgilenmeyeceğiz. Herkesin inancına, herkesin kimliğine, herkesin yaşam tarzına saygı göstereceğiz. Biz ülkemizi seviyoruz, ülkemiz için çalışmak istiyoruz. 7'den 70'e ülkemiz için çalışmak istiyoruz. Bizim bir hedefimiz daha var. Onu da ifade edeyim. Siyasetçi millete hesap verdiği zaman güven ilişkisi pekişmiş olur. Biz harcayacağımız her kuruşun hesabını millete vereceğiz. Bunun sözünü veriyoruz. Belediye başkanlarımız da bunu yapıyorlar. Onlar da çok güzel yatırımlar yapıyorlar. Onlar da hesabını millete veriyorlar. İhaleleri yayınlıyorlar. Dolayısıyla her kuruşun hesabını verme geleneğini inşallah siyasetin içine yerleştireceğiz. Ve herkes böyle yaşayacak.
Hiç meraklanmayın. En geç 2 yıl içinde, en geç 2 yıl içinde bütün Suriyeli kardeşlerimizi davulla zurnayla memleketlerine göndereceğiz. En geç 2 yıl içinde. Bize güveneceksiniz. Bakın, söz veriyoruz. Bize güveneceksiniz. Biz de size güveneceğiz. Güven üzerine siyaseti inşa edeceğiz. Asla ırkçılık yapmıyorum. Bakın, asla ırkçılık yapmıyorum. Herkesin kimliğine saygılıyım. Suriyeliler de kendi ülkelerinde yaşasınlar. Huzur içinde yaşasınlar. Birlikte yaşasınlar. Buraya arzu ederlerse turist olarak gelebilirler. Kapılarımız açık, gezebilirler. Hiçbir sorun yok. Onların açtığı, onların açmaz noktaya getirdiği dış politikayı Mustafa Kemal'in söylediği yurtta barış, dünyada barışın üzerine inşa edeceğiz. Suriye'yle de barışacağız, Mısır'la da barışacağız, bütün komşularımızla barışacağız. Sadece iç politikada değil, dış politikada da Türkiye kurucu ayarlarına yeniden dönecek. Yeniden dönecek. Efendim, hepinize şükran borçluyuz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun diyorum. Asla unutmayın. Sandık gelecek, sandığa sahip çıkmak bizim görevimiz. Ama oy kullanmak sizin göreviniz. Oy kullanacaksınız. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun.